Öncelikle yeniden iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün izlediğim maçın pozisyonlarına göre çok iyi oynadık. Özellikle de avantaj, taraftar avantajımız bizde olduğu için iyi oynadığımızı düşünüyorum. O attığımız gol beni bayağı umutlandırdı. Tabii Icardi sayesinde ve de Osimhen'in attığı gol sayesinde sonradan açıldık ama çok güzel oynadık. Söylediğim gibi bugün taraftar avantajımız da vardı. Yani güzel oynadığımızı düşünüyorum bugün açıkçası. Şimdi 3 tane gol yedik. Orası doğru çünkü maçı ben de seyrettim. Pozisyonları izledim. Günay'ın hatası var açıkçası. Ondan sonra o penaltıdan yediğimiz gol. Bizim defansımız çok ağır. Yani Sayın Okan Buruk neden defansa bir çözüm bulamıyor açıkçası. Yani bir türlü anlamadım gitti. Açıkçası Yunus'u da tebrik ederim yani. O attığı dördüncü gol bizi bayağı rahatlattı. Ama Osimhen'i de tebrik etmek gerekir. Gerçekten çok güzel oynadı bugün. Umarım böyle devam ederiz ve finale kadar çıkacağımızı düşünüyorum eğer böyle oynamaya devam edersek. Şimdi kaleci hakkında biliyorsunuz Muslera 3 maç ceza almıştı. Bugün cezasını tamamladı. Günay'ı açıkçası yetersiz buldum. Yani Muslera olsa bugün o maç farklı bir skorla bitebilirdi açıkçası. Yani yetersiz buldum açıkçası Günay'ı. Muslera'nın cezası bitti. Bundan sonraki maçlarda Muslera kalede. Bundan sonra bekleyip göreceğiz işte nasıl bir pozisyon alacağımızı. Ama umarım inşallah böyle devam eder ve finale kadar gideriz. UEFA Avrupa Kupası'nı alırız. Müzemize de götürürüz. Bence Yunus'a verilen cezayı ben doğru bulmuyorum. Çünkü Yunus yani o tür paylaşımı yapacak bir insan değil. Yunus onu yapmaz. Niye o cezayı verdiler bilmiyorum. Ama şöyle aldım. Bizim Galatasaray camiası Federasyona başvuruda bulunacakmış. Tabi federasyondan nasıl bir karar çıkacak, bunu da hep beraber göreceğiz. Yunus gerçekten bugün de çok güzel bir gol attı. Kendisini de tebrik ederim. Umarım çok uzun süre Galatasaray'da oynamaya devam eder. Kerem Aktürkoğlu'ndan daha iyi bir futbol oynuyor açıkçası. Yani şimdiye kadar neden Kerem Aktürkoğlu'nun yerine Sayın Okan Buruk Yunus Akgün'ü oynatmayı tercih etmedi bilmiyorum. Ama kiralık gittiği takımlar, özellikle de Adana Demirspor daha önce oradaydı. Oradan aldığı şeylerle bize çok büyük bir katkı sağlamış. Umarım Galatasaray'da kalmaya devam eder ve umarım UEFA Avrupa Kupası'nı alırız. Şimdi 28 Ekim 2024 Pazartesi günü saat 8'de Ali Sami Yen Rams Park'ta kendi sahamızda Beşiktaş'la oynayacağız. Biliyorsunuz biz Beşiktaş transferleri Immobile var. İşte Rafa Silva var. Ama içeride bizim sahamızda oynayacağımız için taraftar avantajımızla ben o maçı alacağımızı düşünüyorum. Ama tabii Sayın Okan Buruk nasıl bir kadroyla çıkacak bilmiyorum. Yoksa yine Osimhen Icardi bugünkü yaptığı gibi Osimhen Icardi ikilisiyle mi başlar? Ya da Osimhen'i yedek mi bırakır? Icardi ile mi başlar? Orasını hep birlikte bekleyip göreceğiz. Ama dediğim gibi taraftar avantajı bizde. Ben o maçı alabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü içeride biz farklı oynuyoruz. İşte pazartesi günden sonra her şey belli olacak. Kanalımıza abone olsunlar. Videolarımızı beğensinler. Bizi takip etmeye devam etsinler. İyi akşamlar. Pazartesi günkü oynanacak Beşiktaş maçından sonra görüşmek üzere.